Merhaba sevgili satranç sever dostlar. Ee, bugün özellikle hani gelişime dikkat etmeyenler için bir maç denk geldi. Onu incelemek istedim. Rakip böyle başladı. Ha, böyle başlangıçlar olabiliyor. Yani böyle G M'lerde falan da hani trollemek ya da rakibi kandırmak için. Ama normalden ne diyoruz? Gelişim işte merkeze taş koy, atı çık, fili çık, rok at. Önceliğe dikkat etmek. Tabii yeri geldi mi gelişimi takip etmemek lazım ama hani bu şekilde başlangıçlar hele de bizim düzeyimizdeki oyuncular için oldukça tehlikeli. Ama gene de biz merkeze taş koyarak devam ettik. Rakip bunu da gelince hani özel bir hazırlık yaptı zannettim. Yani sonuçta dört yüz beş yüz eloluk ya puanlık bir adam değil. Acaba dedim bir tuzak mı var? Neyse dedim biz devam edelim. Merkeze taşı koyduk. Bu sefer buradan gelişti. Hani bu H ve A karesindeki piyonları çift çıksa eskiden olan şey yani ardından kaleleri gelip kaleleri merkezde buluşturacak tarzında bir şey düşündüm. Onu da yapmadı. Ben dedim devam edeyim bakayım. Hani bir tuzağı falan varsa bir görelim. Bir piyon da ben de buradan çıktım. Şimdi bunu alınca aslında zaten veziri H dörde geldiğim zaman mat oluyor. Bildiğiniz tembel matı. Ama hani zaten şey düşündüm açıkçası. Tam burada mat var. Oyunu kazanabilirdim. Ama fedasız da kazanmak istemedim. Açıkçası yani şöyle başlayan birine kaybedeceğimi düşünmedim. Yani oyun sapa sarsa bile ben normal şey yaptığım için bir feda fırsatıyla bitireyim dedim. Onu da şöyle devam edince burada atı bırakıp şöyle yaptık. Ya bu şekil matımız oldu. Yani hani geciktirdim. Ha, belki de kaybedebilirdik onu söyleyeyim ama ne bileyim öbür türlü. Çünkü diğer türlü zaten kazandım. Bir anlamı olmayacaktı ki. Hani bir turnuvaya katıldığınız zaman ya da güçlü bir rakibe karşı oynadığınız zaman zaten böyle yani ne bileyim kalenin önünü başlayabilir belki ama gidip de hani bu kadar da böyle kanadı dümdüz hani yani hiçbir plan yok. Sadece piyon oynadı gördüğünüz gibi. Gelişim yok. At çıkmadı, fil çıkmadı. O yüzden hani biz gene fedamızı yapmayı deneyelim dedim. Bu maçı göstermek istedim. İşte gördüğünüz gibi bakın rakip bin iki yüz puanda. Hani bazen böyle görüyorum hani bin puanı bile aşamayan kişiler ama gördüğünüz gibi bin iki yüze ulaşmış. Ha belki bir şey denedi bilmiyorum. Belki sinirlendi. Yani hile yapanlara denk geldi. Değişik bir şey oynayayım demiş de olabilir. O yüzden hani rakibi suçlamayacağım ama hani ne olursa olsun gençler. Yani açılışta çok özel bir planınız yoksa, böyle ne bileyim bir tuzak görüp hazırlamadıysanız, hani bir YouTube'dan bir yerden izleyip bir tuzak hazırlamadıysanız kesinlikle yani bir kitaptan falan böyle özel bir taktik geliştirmediyseniz kesinlikle şey yapmayın. Yani gelişim oyun, merkeze taş koyun. E dört olur, D dört olur. Açıkçası hani dediğim gibi bunu üst düzey kişiler için söylemiyorum. Kendi düzeyimizdekiler yani böyle R T açılışı falan kesinlikle şu anda bizim yapabileceğimiz açılışlar değil. Ha özellikle çalışırsınız, oturursunuz ayrı ama E dört ya da D dört hani şahın öndeki piyonu ya da vezirin öndeki piyonu açarak oyuna başlayın. Gelişim, roku kesinlikle hani hemen atmasanız bile kesinlikle atmaya hazır bulundurun. Çünkü rakip sonra izin de vermeyebilir.
Yani bu oyunu paylaşmak istedim. Gelişime dikkat etmeyi hatırlatmak istedim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım tahtada taşlarınız hep bir arada olur. E, pozisyona atak yapmaya hazır bu durumda bulunurlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.